Selamlar millet, ben Emir. Bugün sizlere altcoin sepeti hazırladım. Onlardan biraz bahsedeceğim. Daha sonrasında işte Bitcoin, altcoin falan analizleri yapacağım. Belli başlı seçtim. İlk önce bir şey analizlerimizi yapalım. Ondan sonra zaten sepeti paylaşacağım video içinde. Neyse, şimdi ilk önce bir Bitcoin'e bakalım. Arkadaşlar zaten bir yükseliş yakaladı Bitcoin. Nerede şu an? 58.715 civarında. Şurada görüyorsunuz zaten yanında. Bitcoin hani ne zaman düşer hani gibisinden soruyorsunuz. Twitter'a bu arada takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına koyacağım. Hazır gelmişken videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bitcoin'in düşüş trendine girmesi için şimdi şöyle baktığınızda 57.000 aşağısına kırarsa hani bu Bitcoin düşer gibisine vakıf kalabilirsiniz. 57.000 kırılmadığı müddetçe, yani aşağısına kırılmadığı müddetçe ben düşüş beklemiyorum. Yani Bitcoin'de fazla söylenecek bir şey yok. Ha, şunu da söyleyelim. Mesela 3 saat, hani şu an 4 saatlik grafikteyiz. Bu 4 saatlik grafiği 58.500 üzerine kapatırsa, yani saat 3 civarında, burada saat 3'te şu 58.500 civarının üzerine kapatırsa 59.000 60.000 seviyelerine doğru ilerleme yapabilir. Bilginiz olsun. Hani o yükseliş trendinde olduğu için yükselişe çıkar, yani 60.000 civarlarına çıkabilir. Hatta bak 60.000 direnç 59.000 seviyelerine çıkar diye düşünüyorum. Tabii bu şeyde kapatırsa 3 saat, ay dur diyemedim, konuşamadım. 58.500 üzerine kapatırsa yani bu seviyelere gelebilir. Bilginiz olsun. Şimdi bakacağımız ne olsun? Neye bakalım? HOT'a bakalım. HOT'u da zaten birçoğunuz takip de ediyor. Gerçi ben bu videoyu keşke dün paylaşsaydım. Mesela dün altcoin listemi göreceksiniz zaten. Birçoğu pump yaptı ya. Birçoğu. Paylaşsaydım belki çoğunuz kâr edecekti ama işte o zaman da bir detaylı araştıralım dedik. Pek bir şey söylemedik. Şimdi HOT nerede? 0.85. Şimdi arkadaşlar HOT için size şunu söyleyeyim. Ben bu HOT'un şöyle günlüğü alayım şu grafiği. Bir şey söyleyeceğim size. Belki kafanıza uyar şey yapar bilmem. Bakın şu HOT'a baktığımız zaman, dur bir dakika. Heh. Geçen cumartesi bakın şu tam full seyre gidiyormuş günlüklerde. Bak geçen hafta cumartesi bir artış yakalamış. Ne kadarlık? %50'lik, %51'lik bir artış yakalamış. İşte yüzde kaçtan? 20'den, yok %50 olmaz bu ya. Ha, 28'den aynen 46'ya doğru bir %50'lik artış yaşamış. Sonra ertesi gün, yani pazar günü, şunu bir kapatalım. Pazar günü de bakalım ne kadar yapmış.
Biraz yavaş kaldık ya. %55'lik artış yapmış. Yani 2 günde %50'nin üzerinde artış yaşamış bu coin. Bugüne baktığımız zaman hani yine yatay seyirmiş şeylerde. Normal günlerde. Ve şu an hafta sonuna baktığımız zaman, yani şu an şurada olduğumuz zaman ben en az hani olmasa bile şimdi %50 dermişim falan. %50 olmasa bile hani 2 gün içerisinde %50'lik bir artış bekliyorum. Hani olur mu olmaz diye bir kaide yok. Yani ben tutacağım elimde zaten. Ne kadar denk geliyor da. Hatta bakın şöyle bir şey koyalım. Şimdi Twitter'da da paylaşacağım. Şey olmasın. Ben bekliyorum arkadaşlar. Bu coin'in hani güzel şeyler göreceğini düşünüyorum. Zaten sepetimde de bir coin. Twitter'da zaten takip edenlerin birçoğu beni böyle tanıdı. O da ayrı bir konu. Neyse. İki gün içerisinde hani ben gelir ya şu bir seviyesini kırsa zaten şu 0.95'i kırsa üzerinde 4 saat kapatsa hani bir seviyelerine doğru çıkar. 0.01. Şimdi yanlış olmasın. Ya ben yükseliş bekliyorum. Alıp hodl yani alıp unutmak bence en doğru karar. Yani kimileri zaten günlük kar etme peşinde ama tutarsanız daha çok kar edeceğinizi düşünüyorum. Hani sonra tutmayıp ileride pişman olacağınızdansa tutup kar etmeyi beklemek daha güzel, daha mantıklı bir davranış olur. Tabii dinleyene. Ha bu arada arkadaşlar bu dinledikleriniz her hiçbir şeyi yatırım tavsiyesi değil. Bilginiz olsun. Zaten videonun başında da bunu koymuş olmam lazım. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Fikir veriyoruz. Tabii size uyanlarız. Kendiniz seçersiniz. Neye bakalım şimdi? CHZ'ye mi bakalım? CHZ de çok iş takip ediyor. Anlaşmaları kabul olmadı Real Madrid'de. O yüzden bir düşüş yakaladı. Şimdi 4 saatlik alalım. Nereden düşüş yaşamış? 0.67, 0.68'den düşüş yaşamış. Tam bizim mor desteğimize gelmiş. Buradan destek almış. Sonra bir hafif yukarı çıkmış. Nereye kadar çıkmış? 62'lere kadar çıkmış. 62 zaten gördüğünüz gibi 62.1 direnç seviyesi. Burayı kırmasıyla nerelere gelir? 63 700, 63 500 civarlarına doğru ilerleme yapabilir. Yani CHZ için hani şöyle konuşayım. Anlaşma zaten bir borsanın ana coin'i. Anlaşmalar oldukça CHZ artacaktır. Yani bu hani söylemeye bile gerek yok zaten. Bunu sokakta gören bir şey bile anlar yani. Anlaşma yaptıkça artan bir coin olduğu için hani bunu alıp tutmanız yararınıza olacaktır. Hani sepetinize koyabilirsiniz. Yani unutursunuz, şey yaparsınız. Diğer coinlerle işlem yaparsınız. Bu unutmak için hani ideal coinlerden bir tanesi. Bir doları görür diyor bazıları da. Yani görür mü? Görür. Ben düşünüyorum gerçi. Çünkü anlaşma daha birçok yapmadığı anlaşma takımlar var. O yüzden yükseliş bekliyorum yani. Şimdi başka neye bakalım? Pek söylenecek bir şey yok zaten. Artış bekliyorum dedik. Ne diyelim? Başka hangi coin var? BTT mi? BTT'ye bakalım.
<clears throat> Kanala abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Dur. Şeyleri açtık, tamam. Şunu kapatalım ya. RSI çok sıkıntı yapmasın ha. Arkadaşlar BTT gördüğünüz gibi büyük ihtimalle bayrak formasyonu sallayacak bize. Şimdi artış yaşadı. İnşallah artar. Artış yaşarsa nereye kadar gelir? 0.039'da bir direnci var. Burayı kırarsa güzel yükselişler gelebilir. Mesela ne kadar sonraki hedef? 0.55 civarları. Yani gelir mi? Gelmez diye bir şey yok. Gelir. Ama ben düşüş bekliyorum. Çünkü çok artış yaptı. Bir düşüş yapıp hani bir silkeleme yapıp tekrar çıkacağını düşünüyorum. Çünkü öyle FOMO yükselişle, boş yükselişle bir yere kadar gelemezsin. Boş yükseliş yapar. Sonra bir herkesi bir dağıtır. Yüksekten alanları bir dağıtır aşağı doğru. Oturur beklersiniz. Yani bir düşüş yapmasını bekliyorum. Nereye kadar? 0.029'u bir görür. Öyle yukarı çıkar diye düşünüyorum. Hani onun haricinde pek bir şey söylenecek bir şey yok. Hani düşüş bekliyorum dedim. İnşallah yukarı çıkar ama yukarı çıkmasıyla bir düşüş yapması gerekir. Daha büyük düşüşler beklenebilir yani. Şu an boş yükselişler olur. Başka diyecek bir şey var mı burada? Yok sanırsam ya. Dediğim gibi düşüş bekliyorum 0.29'lara. Bir sonraki hedefimiz zaten 0.39'un kırılmasıyla 0.55 civarları. Bunları zaten Twitter'da anlık olarak paylaştığım için birçoğunuz öğreniyorsunuz zaten. Dün paylaşmışım mesela. Dün 0.20'lerde mi 0 küsürlerde mi ne? Hedef 0.20 dedi. Bak düşüş zaten geldi şurada görüyorsunuz. Birazdan düşüş trendine girer. 0.20'lerde demiştim ya. Alanlar vardı. Sabah işte mesajlarını okudum. İyi ki almışım, zarardan kurtardım falan diye. Onlar için de hayırlısı olsun. Ya diyeceklerim bu kadar. Zaten ilk siftah videomuz olsun. Şimdi analizleri falan videonun sonuna paylaşalım. Buraya, hatta buraya koydum şu an. Mesela şu an görüyorsunuz hangi şeylerin olduğunu. Bu coinlerin hani ileride güzel önü açık olduğunu, güzel günler göreceğini düşünüyorum. Keşke bu videoyu dün atsaydım. En azından dinleyenlerin birçoğu kar etmiş olurdu. Ben bunları dün araştırdım. İşte sabahına pump yaptı coinler. Keşke işte paylaşsaydık da detaylı araştırma yapayım, öyle paylaşayım dedim. Yani o yüzden risk almayalım. Neyse, şu an gördüğünüz zaten sepeti de. Videoya like atmayı, Telegram, Twitter'a gelmeyi unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.